müta nikahı haramdır. Sual. Dinimizde müta nikahı var mı? Cevap. Müta nikahı dört mezhepte de haramdır. Müta nikahı şahitsiz olarak bir kadına belli para verip belli zaman için beraber yaşamayı sözleşmek demektir. Müta nikahının haram olduğunda bütün alimlerin söz birliği bulunduğu Mizanül Kübra'da ve İbni Abidin'de yazılıdır. İmamı Taberani bildiriyor ki: Abdullah İbni Abbas, müta nikahı önce helaldi. Fakat "Analarınız size haramdır" mealindeki ayet-i kerime geldikten sonra haram edildi. Müminun suresinin "Ancak sevceleriniz ve sahip olduğunuz cariyeleriniz helaldir" mealindeki ayet-i kerimesi müta nikahının haram edildiğini kuvvetle bildiriyor. Çünkü bu ayetten yalnız zevcelerin ve cariyelerin helal olup, başkalarının haram olduğu anlaşılmaktadır, demiştir. Müta nikahının haram olduğunu, Hazreti Ali de içinde olmak üzere birçok sahabi kiram bildirmiştir. Buhari-i Şerif kitabında, Hazreti Ali, Abdullah İbni Abbas'a, Resulullah, Hayber gazasında müta nikahını ve eşek eti yemesini yasak etti buyurmuştur yazılıdır. Bundan başka müslim Şerif kitabında ve İbni Mace'nin kitabında Peygamber Efendimizin "Ey Müslümanlar, kadınlarla müta nikahı yapmanıza izin vermiştim. Fakat şimdi bunu Allahü Teala haram etti. Kimin yanında böyle kadın varsa onu salı versin ve ona vermiş olduğu malı geri almasın." buyurduğu yazılıdır. Bütün tefsirler ve fıkıh kitapları diyor ki Nisa suresi 24. ayetinin istimta ettiğiniz kadınların ücretini veriniz meali alisi müta nikahı için değildir. Nikahtaki mehir parasını vermek içindir. Mesela Beydavi tefsiri ve bunun haşiyesi Şehzade tefsiri 2. cilt 26. sayfada yukarıdaki ayetin tefsirinde buyuruyor ki bu ayet-i kerime sahih olan nikahı bildirmektedir. Müta nikahının mübah olmasını göstermiyor. Nitekim mehir parasını emrediyor. Müta nikahı önce mübah olmuştu, sonra yasak edildi. İslamiyette belli bir zaman için nikah yapmak yoktur.